Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Japonya Savunma Bakanı Türkiye'ye geldi. Niye geldi biliyor musunuz? İki ürün inceliyor. Bir İsrail'in Heronlarını, bir de bizim SİHA'larımızı ve TİHA'ları. Gerçekten on dokuz saatlik yolculuktan geliyor ve Türkiye'de tüm ekip şaşa kalıyor. SİHA alımı için bir milyar dolara yakın bir kaynak ayıran Japonya, Baykar'ı ziyaret ederek burada çok iyi karşılandı ve gerçekten bize bu paradan, yani bu ayrılan bütçeden büyük bir kaynak gelecek gibi. Çünkü dünyada güvenilirlik çok önemli. Baykar bu yönde dünyada güvenilirliği öne plana çıkaran güzide ve güçlü bir kuruluş. Bütün bunlar ortada. Yani SİHA'lar, TİHA'lar ve her türlü tabii ki teçhizat. Ve bunun yanında Türkiye'nin yedek parçadan tutun birçok noksanlık veya herhangi bir takviyede hızla çözüm bulma yeteneği. Yani bunu Heron'un üretildiği ülkede bulabilir mi Japonya? Adamların kimseyi tıkladığı yok ki. Parçayı eksik yollar, yine eksik yollar. Politikasına uygun hareket etmedi diye SİHA'ları çöpe çevirtir. Türkiye'ye Heron sattıklarında neler çektiğimizi biliyorsunuz. Türkiye SİHA üretemezken o dönem o ülkeden aldığı Heron'larla terörle mücadele yaparken ne kadar sıkıntılar çekmişti ve kendi SİHA ve TİHA'larını üreterek teröre diz çöktürdü Türkiye. Japonya tabii ki bu evrede Türkiye'nin bu teknolojisinden faydalanacak. Ben eminim Türkiye'yi seçecek ve bölgede Rusya ile yaşadığı kıyı sorunları, yani adacıklar sorununda bu SİHA'ların önemi ne kadar büyük değil mi? Bunun yanı sıra daha birçok silah sistemimizle de tanışacaklar. Yeni üreteceğimiz Kaan Savaş Uçağı'yla da tanışacaklar. Kızıl Elma'nın değişik varyantlarıyla da, yani verios, e, versiyonlarıyla da karşılaşacaklar. Yani bildiğiniz gibi değil. Türkiye bu mesafeye kolay gelmedi. Evet, şu anda T C G Anadolu'muzda hazır. Şu anda kıtalar arası harekat yaparken dünyada ilk defa SİHA uçak gemisi, yani SİHA uçak gemisi diyelim, uçmuyor mu bunlar? SİHA uçak gemisi Türkiye'nin. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'nden de önce başardık. Elektronik harp sistemlerini ve birçok optik kamera gelişmiş sistemlerini, kendi özel mühimmatını ve bunun yanında tabii ki bazı özel aviyonik sistemleri bu güzel SİHA'lara ve TİHA'lara monte eden Türkiye'nin tabii ki bölgede söz söyleme hakkı çok daha büyüyecek. Ey Japonya!
Biz sizin arabalarınızı çok kullandık. Siz de artık güvenliğiniz için bizim SİHA'larımıza muhtaçsınız. Hele hele insansız Kızılelma için ne kadar heyecanlandığınızı duyuyor gibiyiz. Akıncı inanılmaz bir güç değil mi? Akıncı TİHA'dan atılmayan mühimmat yok. Tabii ki Türkiye'den almak kaydıyla. Kendiniz de oluşturabilirsiniz, modifiye edebilirsiniz tabii ki izinle ve belli bir maliyetle, ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin SİHA'ları ve TİHA'ları Japonya'nın güvenliği için de çok önemli. Her zaman Japonlara biz sempatiyle yaklaştık. Ve onlar da Türk'ün ne kadar güçlü, kudretli ve ne kadar güzel millet olduğunu biliyorlar. Yani gelin bu SİHA'lardan alın. Evet, Japon haber kanalları da şu anda bunu işliyorlar. Türkiye tarafından üretilen bu SİHA'lar ve TİHA'lar Japonya'nın güvenliğinde bir çığır açacak ve konsept değişikliği oluşturacak. Aslında Japonya'nın coğrafi yapısına göre değerli izleyenlerim, gerçekten bu sistemler çok önemli. Toprak yapısı küçük olan ve vurulduğunda birçok alanı telef olacak olan Japonya'da hava üstünlüğünü nasıl koruyabilirler? Böyle SİHA'ları ve TİHA'ları hızlı ve seri üreterek ve bunları çok sayıda alarak, bunları tabii ki almak ve çok sayıda üretmek Japon hava gücünün de sorunsuzluğunu ve sonsuzluğunu ortaya koyacak. Japonlar hızlı bir şekilde bu sistemleri konuşlandırmak isteyecektir. T B üç onlar için muazzam, T B iki muazzam. Yani lobiler etkiye girmezse, Japonya sömürge kültürü gibi davranmazsa, emperyalist bir bakış açısıyla bazı lobilere boyun eğmezse, Türkiye'nin gerçekten bu muhteşem SİHA'larıyla tanışarak Japonya'nın öz savunmasını çok güçlü hale getirecekler. Dediğim gibi adacıklardan oluşan Japonya bu sistemlerle olağanüstü ve güçlü bir ülke haline gelecek ve yıldırılamayacak bir ülke olacak. İstediği yerden vurulsa bile havalimanları istediği yerden hızlı bir şekilde bu sistemleri kaldırabilecek. İHA yüz yirmi ikinin ve daha birçok sistemin bu sistemlerden atılması onları heyecanlandırıyor desek yeridir. Kendi yerli mühimmatımızı üretmeseydik bu SİHA'ları nasıl satacaktık? Dişi olmayan çene gibi düşünün. Nasıl çiğneme yapacak dişi olmayan çene? Bu da aynı. Hurda yığını veya gösteri uçuşu yapan bir uçaktan öte gitmeyecekti. Ama şimdi ne yaptık? Kendi gücümüzü, kendi mühimmatımızı, kendi kameramızı, kendi elektronik harp sistemimizi, kendi yazılımlarımızı koyduk bunlara. Yani gömülü yazılımlarla düşseler bile bu sisteme erişemiyorlar. Yani geldiğimiz mesafeyi görün. Geldiğimiz mesafe gerçekten muazzam. Türkiye'nin geldiği nokta hepimize güven veriyor. Artık bu tarihten sonra Türkiye neler yapacak, hangi adımlar atacak hepsini görecekler. Ama şu bir gerçek ki Japonlar bu sistemleri aldıktan sonra Türk Silahlı, Türk Silahlı Kuvvetleri sanayisinin önemli Ar-Ge ürünlerinden faydalanmaya yine başlayacaklar. Artık geliyor Türkiye. Artık güçlü Türkiye, imrenilen Türkiye. Avrupa, Batı Avrupa ülkelerinin kibrine kurban gidiyoruz. Bazı lobiler etkisiyle yöneticileri bu sistemleri almamızdan çekiniyorlar. İşte böyle mütevaziler gerçekten. Geliyorlar, dua etmiş ediyorlar. Yani demek istediğimizi anladınız mı? Yani şu anda Türkiye bölgede güçlü ve kudretli bir ülke. Yani Türkiye'nin bu mevcudiyeti Japonya için de bir müttefiklik, bir dostluk nişanesi. Türkiye'yi biliyorlar. Bir anda basınlarında gündem oluyor. Gündem oluyor. Çünkü bölgesel çatışmalarda sonuçları değiştirdiği, birçok savaşta bunun sonuçlarının somut olarak görüldüğü belirtildi. Yani konvansiyonel savaşlarda da etkisellik oluşturan bu SİHA'lar tabii ki ilginç geldi bazılarına. Özellikle Rusya'nın savaşın ilk yıllarında kaybettiği önemli stratejik silahlar, gemiler ve benzeri alanlarda kayıplarında tabii ki SİHA'ların etkiliği çok yüksekti. Yani şimdi F P V dronlar, SİHA'lar ve TİHA'lar savaşta düşmanı yıpratıcı ve konvansiyonel savaşın yeni ve tabii ki şık oyuncuları. Tabii ki Japonya'nın kırılganlığını, Japonya'nın sınırlarıyla yaşadığı ülkelerle, sınırdaki ülkelerle yaşadığı sorunları bilmeyenler ne demek istediğimizi anlayamazlar. Yani Japonya'yı aslında burada çok daha caydırıcı kılan şey şu. Japonlar, evet Japonlar şu anda Türkiye'nin bu SİHA'larından çok çok sayıda ürettiklerinde Adacıklar Devleti'nin yılmaz ve denizden kendilerine tehdit olacak her şeye karşı bertaraf edecek büyük bir süper güce dönüşecekler. Yani ayırdıkları paradan çok daha fazlasını ayırmak durumundalar. Çünkü Japonya bunun tadına baktı mı, yani güvenliğine katkılarını gördü mü, neler olacak neler. Türkiye böyle bir ülke. Türkiye kudretli ve tabii ki ne yaptığını bilen bir ülke. Artık bundan sonraki süreçte de bu işler böyle gelişecek. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle yine görüşeceğiz ve konuşacağız. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.